Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Size bugün ormana terk edilen anneyi anlatmak istiyorum. Geçmiş zamanlarda uzak batıda yaşayan bir adam vardı. Bu adamın 70 yaşındaki annesiyle birlikte bir evde yaşıyorlardı. Bazı arkadaşları bu adama bir kadından bahsederek bu kadının evlilik için ona uygun olduğunu, annesi ile aynı evde yaşamaya da razı olduğunu söylüyorlardı. Bir süre sonra bu adam bu kadınla evlendi. Aradan günler geçti, hatta aylar geçti. Ancak gün geçtikçe kadının kötü huyları ve hırçınları ortaya çıkmaya başladı. Bu kadın devamlı kayınvalidesine bağırıyordu. Ona istediği yemekleri yedirmiyordu. Ailenin 4-5 gün önce yediği yemeklerin artıklarını yediriyordu. Kadın devam emirlerini veriyor. Eşi ise kadının karşısında zayıf kalıyordu. Durum öyle bir dereceye ulaştı ki kadın artık kocasına "Bu evde ya ben kalırım ya da annen, kendini seç" diyordu. Şeytan adama zavallı annesini evden çıkartması için vesvese veriyordu. Günlerden bir gün karanlık çöktüğünde bir şeyden haberi olmayan annesini sırtına alıp vahşi hayvanlarla dolu bir vadiye götürdü. Annesini orada bırakıp oradan ayrıldı. Daha sonra adam elbiselerini değiştirip kimsenin onu tanımayacağı şekilde yüzünü örtüp annesinin yanından geçti. Annesi ağlıyordu. Ona dedi ki, "Niye ağlıyorsun teyzeciğim?" Annesi dedi ki, "Oğlum beni burada bırakıp gitti. Vahşi bir hayvanın ona zarar vermesinden korkuyorum." Adam gülümseyip dedi ki, "Sana bunu yapmasına rağmen sen hala onun için mi ağlıyorsun? Ona beddua etmiyor musun?" Annesi daha fazla ağlayarak dedi ki, "Hayır, kalbim ve sevgim bana ona beddua etmekten alıkoyuyor. Onun başına kötü bir şey gelmesinden." Adam annesinin söylediklerini duyunca utancından dona kaldı. Çünkü o az önce annesinden nasıl kurtulacağını düşünüyorken Annesi ona anne sevgisinin ve şefkatinin nasıl bir şey olduğunu gösterdi. Adamın yaptığı bir şey büyük bir günahtı. Ancak adam yaptığı bu yanlıştan dolayı pişman oldu ve tövbe etti. Daha sonra annesini sırtına alıp eve döndü ve eşini de boşadı. Böylece adam eskisi gibi olduğu gibi yine annesiyle beraber mutlu bir hayat sürmeye devam etti. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.